Tekrardan çok geçmiş olsun. Haftaya kızınızın kontrolleri var. Gelmeyi unutmayın. Haftada bir kontroller olacak. Daha sonra ayda bir olacak kontroller. Bu konuyla ilgili zaten hemşire hanım sizi bilgilendirecek. Merak etmeyin. Her şey için çok teşekkür ederiz. İyi ki sizinle karşılaşmışız. Sayenizde bu süreci çok güzel atlattık. Değil mi hayatım?
Evet hayatım, evet. Tekrardan her şey için teşekkür ederiz doktor hanım.
Ne demek efendim? Görevimiz bu. Tekrardan Allah analı babalı büyütsün. Sağ olun doktor hanım, sağ olun. Hadi hayatım gidelim o zaman.
Tamam hayatım, gidelim. Şoför kapıda zaten bizi bekliyor.
Benim güzel kızım, annesinin prensesi. Hadi bakalım eve gidiyoruz güzel kızım.
Allah analı babalı büyüsün efendim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Hakan'cığım, sağ ol.
Sağ ol Hakan.
Hadi ben çok yoruldum, artık eve gidelim. Bir an önce yatıp dinlenmek istiyorum. Değil mi güzel kızım? Hadi bakalım anneciğim.
Tabii efendim. Buyurun arabaya.
Hadi hayatım, bin sen, geliyoruz biz de.
Tamam canım. Hadi kızım gidelim artık.
Arabayı sakin kullan Hakan'cığım. Karımla kızıma bir şey olmasın sonra.
Yok yok efendim. Allah korusun.
Canım takılmasana Hakan'a. Biliyorsun o çok güzel araba kullanıyor zaten. <laughs> Sonunda evimize geldik. Hadi güzel kızım gel bakalım. Ya şunun tatlına bakar mısın benim güzel kızım? Hadi gel bakalım. Evine hoş geldin benim güzel kızım. Canım prensesim benim. Alya nerede ki acaba? Alya! Alya biz geldik, duyuyor musun bizi? Neyse şu Nazlı'yı uyutayım da ben sonra bulurum Alya'yı. Gel güzel kızım, yat bakalım beşiğine. Güzel evine hoş geldin prensesim. Babası ya, şu kızımızın güzelliğine bakar mısın? Aynı bana benziyor değil mi hayatım?
Evet hayatım, evet. Aynı sen, annesi gibi. Hayatım benim, acil çıkmam gerekiyor. Bu güzel günde seni yalnız bırakmak istemem ama biliyorsun, iş adamı olunca toplantılar beklemiyor.
Tamam hayatım tamam. Zaten bizim için çalışıyorsun. Hadi sen git. Akşam görüşürüz. Dikkat et kendine.
Tamam canım, akşam görüşürüz. Siz de dikkat edin kendinize.
Alya, nerede acaba bu kız ya? Yukarıda temizlik yapıyor herhalde. Gideyim de bakayım. Şimdi Nazlı uyuyor, uyandırmayayım onu. Alya! Alya neredesin?
Bana baksana anne, bak yürüyebiliyorum anne. Gördün mü anne? Yürüteçlerle ben yürümeyi öğrendim. Olmuş mu anne? Yürüyebiliyor muyum anne?
Aferin benim güzel kızıma, aferin. Evet güzel kızım, çok güzel yürüyebiliyorsun. Benim akıllı kızım yürümeyecek de başka kim yürüyecek ki? Aferin benim prenses Nazlım.
Biliyordum anne, biliyordum. Ali abla bak bak ben yürüyebiliyorum. Ali abla. Benimle ilgilensene Ali abla.
Tamam kuzum tamam, bakıyorum. Kusura bakma, bulaşıkları yıkıyordum. O yüzden hemen bırakamadım. Aferin sana güzel kızım, aferin. <gasps> Aferin bizim güzel kızımıza. Alyacığım 2 dakika buraya gelir misin? Akşam ne yemek yapacağız onu konuşalım seninle. Gel kızım gel. Sen de Aliye ablanı yorma orada. Gel güzel kızım gel. Alyacığım sana sesleniyorum hayatım, duyuyor musun beni? Geliyorum efendim, geliyorum. Ne istersiniz yemek olarak söyleyin efendim, ben yapayım sizler için.
Beyefendinin istediği menü vardı ama isterseniz onu yapabilirim.
Ben de mama istiyorum. Bana da mama verir misin? Cüt cüt. Cüt istiyorum ben de cüt.
Kızım Nazlı cüt değil o, süt kızım süt. <laughs> Bir öğrenemedin şunu ya. Tamam Aileciğim tamam, onu yapabilirsin. Kızım duydun mu beni? Süt diyoruz biz ona, süt.
Anne ya cüt o cüt. Ay cüt o cüt.
Tamam efendim, o menüyü yapıyorum ben. Evet Aileciğim gel bakalım, ben de sana süt vereyim. Gel güzel kızım gel. Bakalım süt neredeymiş. Hadi gel bakalım. Neredeydi senin biberonun? Şurada bir yerde biberon olacak. Bekle bakayım.
Bekliyorum Ali abla, bekliyorum bekliyorum. Bana cüt verecek. Öyle yaşasın mama mama. Ben bunu çok seviyorum. İçine bisküvi de karıştır tamam mı Ali abla? Bisküvili cütü daha çok seviyorum.
Tamam tamam. Tam da dediğin gibi yaptım. Al bakalım. Benim güzel kızıma afiyet olsun, şifa olsun. Bunu iç, büyü, tamam mı? Akıllı kızım benim.
Teşekkür ederim Ali abla bana cüt verdiğin için. Çok güzel bu cüt. Ben bunu çok seviyorum.
Güzel kızım ya. Kurban olurum ben sana. Maşallah benim güzel kızım. Aferin sana güzel kızım. Benim güzel kızım süt mü içiyormuş? Anneciğim süt o süt. Bir öğretemedim sana şunun doğrusunu. Suya da cu diyorsun. Senin bu S harflerinden çektiğin nedir güzel kızım benim? <laughs> Akıllı kızım.
Tamam anne ya. Neydi? Şüt mü? Şüt şüt. Diğeri de şu. Şüt ve şu. Tamam işte anne söyleyebiliyorum. Sen de ya. Of neyse ben yürümeye gidiyorum. Yürüyeceğim ben. Ay ben çok güzel yürüyebiliyorum. Bu sütü de çok seviyorum.
Aferin güzel kızım aferin. En azından biraz ilerleme var. Umarım ileride bunları bu kadar zor söylemezsin. <laughs> Akıllı kızım benim. <laughs> Canım Nazlım.
Anneciğim babacığım günaydın günaydın. Hani bana oyuncak alacaktık anne. Hani bana oyuncak alacaktık baba. Ya size diyorum hadi bana oyuncak alalım lütfen lütfen. Bir tane bebek görmüştüm onu istiyorum. Böyle bir de oyuncak araba vardı böyle kocamandı bir de ondan istiyorum. Anne baba lütfen.
Afiyet olsun efendim. Başka bir isteğiniz var mıydı? Sağ ol Alyacığım, yok. Eline koluna sağlık.
Şu bizim konumuza dönebilir miyiz artık? Ben oyuncak istiyorum diyorum. Anne baba neden beni duymuyorsunuz ya? Of.
Ama kızım her şeyi böyle isteyemezsin ki. Biz de alamayız.
Ya hayır baba bana ne ya, istiyorum ben.
Kızım baban haklı. Öyle her dediğini alamayız lütfen Nazlı. Çok şımardın ama kızım. Zenginiz diye her dediğin olacak diye bir şey yok. Nazlı sana diyorum kızım, tamam mı? Yok sana oyuncak filan. Yeterince oyuncağın var zaten.
Of anne ya of. Şimdi almayacaksınız da ne zaman alacaksınız ya? İstiyorum ben, bana ne? Baba baba. Ya baba lütfen sen bari bir şey söyle. Ya istiyorum ben oyuncak ya. Kaç kere daha söyleyeceğim. Ben oyuncak istiyorum. Onlar eskidi artık ya. Ben onlarla oynamak istemiyorum.
Tamam kızım tamam alırız. Ben işe gidiyorum. Toplantım var. Geç kalmak istemiyorum. Hadi dikkat edin kendinize.
Tamam hayatım tamam. Sen de dikkat et kendine. Hadi kolay gelsin sana. Yorma kendini bu kadar.
Tamam babacığım görüşürüz.
Tamam canım kızım. Hadi görüşürüz.
Evet anneciğim, biz seninle ne yapalım? Anne bugün seninle parka gidelim mi? Ya da kız kıza başka bir şeyler mi yapsak ki? Anne ya, hiç benimle ilgilenmiyorsun ama. Oo, sana diyorum anne.
Kızım sen arkadaşlarınla oynasan. Benim işim var, tamam mı? Alışverişe gideceğim. Arkadaşlarımla falan takılacağım. Sen bugün arkadaşlarınla oyna. Daha sonra birlikte parka gideriz, olur mu kızım? Ha kızım. Ha güzel kızım benim.
Ama anne ya, hiç bana vakit ayırmıyorsun. Hep arkadaşlarım, hep arkadaşlarım var diyorsun. Lütfen anne, lütfen parka gidelim. Lütfen anne ya. Babam hep işe gidiyor. Sen hep arkadaşlarına takılıyorsun. Ben hep yalnız kalıyorum ya. Of anne of. Bir gün de benimle oynayın ya. Bir gün de beni parka getirin ya.
Lütfen Nazlı, lütfen. Bu kadar şımarık olma kızım. Tamam mı? Daha sonra götüreceğim seni parka diyorum. Hadi otur şimdi kahvaltını yap, tamam mı? Zaten birazdan arkadaşların da gelir. Onlarla birlikte oyunlar oynarsın. Tamam mı güzel kızım? Hadi bakalım. Karnın doyduysa hadi kalk. Git oyuncaklarınla oyna.
Üf anne üf, tamam ya tamam. Neyse zaten birazdan Ece gelir. Şu fakir mahallesine gideriz. Onlarla dalga geçeriz. Aynen aynen. Al sana eğlence. Daha ne olsun ki? Evet evet. Neyse sessiz olayım da annem duymasın. Hadi Ece ya, nerede kaldın kızım ya, artık gidelim. Gel gel. Şu ileride olmaları gerekiyor. Genelde hep orada oluyorlar. Oo baksana bizim ezikler orada top oynuyor. Şşt ezikler ne yapıyorsunuz ha? Alo size diyoruz. Yine mi siz geldiniz ya? Of of niye geldiniz? Sıkılmadınız mı bizimle dalga geçmekten? Yo gayet de eğleniyoruz sizinle dalga geçmeye. Bu varoş mahallesinde ne yapıyorsunuz ya? Bitlenmiyor musunuz siz? O diye de şimdi buradan mikrop kapacağız ha. Öyle değil mi Ece? Gitsek mi ne yapsak? Ay baksana şunların kıyafetleri bile yok. Reziller ya. Ay ben böyle olsam dışarı bile çıkamam. Gelmişler bir de topla oynuyorlar. Vallahi arkadaşım çok doğru söylüyorsun ya. Şu tiplere baksana. <laughs> Kızım ya insanda biraz utanma falan olur. Ne bileyim yani. O değil de hadi. Biz buradan gidelim artık Nazlı. Bitlenmek istemiyorum. Bu güzel sarışın saçlarım burada bit kapmasın. Çok doğru söylüyorsun arkadaşım. Evet varoşlar biz artık gidiyoruz. Bir daha gözümüze görünmeyin ha. O değil de ben bunlarla dalga geçerken çok keyif alıyorum ya. Ara ara gelelim de böyle dalga geçelim bunlarla. Gidin artık ya, gidin ya. Sürekli bizi aşağılıyorsunuz. Siz ne kadar kötü insanlarsınız ya. Bizim gibi fakir olsaydınız ne olacaktı acaba? Babadan zenginsiniz. Gelip burada hava atıyorsunuz ya. Gidin şuradan gidin. Biz halimizden memnunuz. Sizin gibi şımarık olacağımıza bu halimizden memnunuz, tamam mı? Bak şimdi ağlayacağım. Yapma böyle şeyler. Bak çok duygulanıyorum. Duyuyor musun Ece? Bak ağlayacağım şimdi.
<laughs> Vallahi duyuyorum Nazlı ya. <laughs> Ay. <laughs> Yok bir de bizi suçlasaydın fakir olduğumuz için. Neyse hadi gidelim ya buradan. Varoş kokuyor burası.
Aynen aynen hadi gel. Biz başka eğlenecek şeyler buluruz. Bunlar artık sarmıyor beni. Ece babama sonunda bak o telefonu aldırdım. Nasıl, güzel mi? Ay adam zengin ama resmen pinti cimri ya. Sürekli bana bir şey almak istemiyor. Ben de zorla aldırdım. Bak güzel mi? Bayılıyorum şu son model çıkan telefonlara. İlk önce bende olmalı. Anlamıyor ya. Böyle takıntım var işte. Neden anlamıyorsa bu adam beni.
Çok güzel arkadaşım, çok güzel. Ben de beğendim. Ben de babama aldıracağım. Bakalım, söz verdi. Yurt dışında bir olay mı ne varmış herhalde. Onlar bilsin, alacak bana da. Bende de o takıntı var biliyor musun? Abi zenginiz ya. Niye ilk önce bizi almıyorlar ki? Öyle değil mi? İlk önce biz yararlanalım. Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Zenginliğin havasını atamıyoruz ya, şaka gibi. Bak bak kimler geliyor. Yine mi siz ya? Ne işiniz var burada? Ne işimiz mi var? Okula geldik biz. Okumak için geldik. Yani size mi soracağız bunu? Siz okumak için geliyorsanız biz de okumak için geliyoruz. Ay bu tiple mi? Üniformanız bile yok. Şu hale bak. Sizi bu şekilde okula nasıl alıyorlar? Ya inanmıyorum ya. Fakirlerle aynı okulda mı okuyacağız biz? Bizim üniformamız var. Sizin niye yok? Siz niye giymediniz? Bu şekilde okula mı geliyorsunuz? Varoşlar. Ya tiplere bak ya. Resmen dilenci kıyafeti bunlar. Aman Allah'ım. Nazlı ya alemsin ya. <laughs> Tiplere bak, dilenci. İyiymiş bu. Yakında zaten dilenmeye de başlar bunlar. <laughs> Kuru ekmeği falan bunlar zor buluyordur ha. <laughs> Kızım bu tipler ne ya? Gel arkadaşım gel, boş ver. Gel gidelim biz. Derse geç kalmayalım. Ne derlerse desinler. Gel aldırmayalım biz. Ay eziklere bak, çantaları bile aynı. Of inanmıyorum ya, biz bunlarla aynı okulda mı okuyacağız ya? Kıyafetleri yok, çantaları aynı. Babama söyleyeyim de müdürle konuşsun ya. Bu ne, bunlarla aynı okulda mı okuyacağız biz? Bir de aynı sınıftayız. İnanamıyorum ya. Mikrop kapmasak bari. Vallahi arkadaşım çok doğru söylüyorsun. Neyse hadi gel sınıfa gidelim, geç kalmayalım şimdi. Baksana bizden önce sıraları da kaptılar. Şşt siz aferin aferin, böyle arkada oturun. Biz her daim önde oturmalıyız. Çünkü biz gözde öğrencileriz. Anladınız mı bizi varoşlar? Siz arkadasınız, biz öndeyiz. Değil mi canım arkadaşım? <laughs> Evet arkadaşım, katılıyorum sana, ezikler. <laughs>
Ben burada perişan olmuşum, borçları kapatamıyorum diye. Siz hala bir şeyler istiyorsunuz. Anlamıyorsunuz, yok yok. Ali ve Hakan'ı işten çıkarttım. Daha çocukların maaşlarını ödeyemedim. Yakında eve haciz gelecek.
Yapmasaydın o kadar borç. Ben mi dedim sana? Yapmasaydın. Niye ipi başından tutmadın? Ne vardı bu kadar borç yapacak?
Bizim için yaptım, başkası için mi yaptım? Sizin istekleriniz yetmediği için bunu yaptım.
Hep aynı şeyler, hep aynı yalanlar. Yeter artık ya, yeter. Bunaldım. Sıkıldım.
Anneciğim, babacığım. Ya benim dışarı çıkmam gerekiyor. Şu kredi kartını verir misiniz bana? Arkadaşlarım bekliyor. Evet baba, seni bekliyorum. Hadi geç kalacağım.
Kızım ne kredi kartı, görmüyor musun durumumuzu? Ne kadar kötü haldeyiz.
Beni ilgilendirmiyor baba ya. Bana ne? Bu benim sorunum değil, senin sorunun. Bana şu kredi kartını verir misin artık? Hadi arkadaşlarım bekliyor. Gitmem lazım benim.
Tüm mal varlığımızı kaybettim. Yakında evi de alabilirler. Hakan abim ve Ali ablam da çıktı işten. Daha doğrusu çıkartmak zorunda kaldık durumumuzdan dolayı.
Daha iyi olmuş işte. Bütün gün oturuyorlardı evde. Ne yapıyorlardı ki? Ne yani? Hakan abi şofördü sorsan ama bütün gün arabanın yanında oturup yatıyordu. Ali abla yemek bile yapamıyordu ki daha. İyi olmuş.
Nazlı yeter bu kadar şımarıklık. Büyü artık. Ne olduysa sizin bu gereksiz harcamalarınızdan dolayı oldu zaten. Görmemişliğinizden dolayı oldu hep.
Gereksiz harcama mı? Görmemiştik mi? Baba farkında mısın? Bu hayatı yaşıyoruz. Tabii ki de. Tabii ki de bu kadar harcama yapacağız. O zaman beni dünyaya getirmeyecektiniz. Dünyaya getirdiyseniz benim isteklerimi karşılamak zorundasınız. Verir misin artık şu kredi kartını? Arkadaşlarım bekliyor beni.
Nasıl bir kız oldun böyle Nazlı? Tanıyamıyorum artık seni. Laf anlatamıyorum sana.
Kızım yeter. Baban haklı. Görmüyor musun ne haldeyiz? Felaket bir durumdayız. Ali ablan olsun, Hakan abin olsun işten çıkarıldı. Görmüyor musun? Yakında evimizden de olabiliriz. Sen hala alışveriş diyorsun, arkadaşlarım diyorsun, kredi kartı diyorsun. Yeter Nazlı yeter. Büyü artık, büyü. Bu ne şımarıklık? Bu ne böyle? Bu nasıl bir bencilliktir? Hiç yakıştıramıyorum sana Nazlı. Sen ne ara bu kadar şımarık ve bencil bir insan oldun? Tanıyamıyorum artık seni kızım, tanıyamıyorum. Ben senin annenim bir de. Ben seni tanıyamaz hale geldim Nazlı. Bu da kim şimdi? Merhabalar. Buyurun.
Merhabalar. Erhan Çelik'le görüşebilir miyim?
Tabii ki, bir dakika çağırayım eşimi. Erhan gelir misin hayatım? Bir beyefendi seni soruyor.
Buyurun benim.
Ben avukat Ünal Yetiş. Ödemediğiniz borçlardan dolayı evinize icra gelmiştir. Tüm varlığınıza el konulmuştur. 2 gün içinde evinizi boşaltmanız gerekmekte.
Ne? 2 gün içinde mi? Nasıl? Nasıl olur bu? Biz 2 gün içinde nereden ev bulacağız? Nereye gideceğiz? Hayır olamaz bu. Erhan ne yapacağız şimdi? Avukat bey başka bir şey yapamaz mıyız? Lütfen.
Aman ya Rabbim.
Ne oldu Erhan? Ne oldu? Ne yazıyor? Erhan bize de okusana lütfen. Allah'ım yardım etsen bize.
Olamaz. Bu hayır.
Erhan ne oldu? İyi misin? Erhan ne oldu hayatım? İyi misin? Hayır olamaz. Ambulans çağırın biriniz. Biriniz ambulans çağırsın.
Baba, baba iyi misin baba? Ne olur bir ses ver baba. Baba, baba duyuyor musun beni babacığım? Of ya anne babama ne oldu şimdi baba? <laughs> Anne, anne babam iyi olacak değil mi? Nerede kaldı ya bu? Nerede? Anne babam nerede kaldı? Of ya bir şey olmadı değil mi ona? Nerede kaldı ki? Babacığım, canım babam biz buradayız. Sen hiç merak etme canım babacığım. İyileşeceksin. Sen iyi olacaksın baba. Lütfen baba duy bizi. Bak seni bekliyoruz burada.
Tamam kızım tamam, merak etme, iyi olacak o. İnşallah bu ameliyatı da atlatacak. Hadi Erhan duy bizi ne olur Erhan. Ah, doktor hanım, doktor hanım, kocam, kocam nasıl?
Kiraz bu sensin değil mi? İnanmıyorum. Kiraz babama ne oldu? Ben seninle yıllar önce dalga geçiyordum ya. İnanamıyorum. Kuru ekmek bulamıyorlar diye. Şimdi doktor olmuşsun. Babam, babam nasıl? Kiraz lütfen bir şey söyle. Nazlı maalesef. Çok üzgünüm. Maalesef Nazlı. Erhan amcayı kaybettik. Başınız sağ olsun. Hayır olamaz bu. Hayır. Baba. Babacığım. Ne olur baba ne olur bizi bırakma baba. Çok özür dilerim. Baba çok üzgünüm baba. Ne olur beni affet. <laughs> Ne olur baba ne olur. <laughs> Canım babacığım. <laughs> Sana öyle davranmamalıydım. <laughs> Erhan hayatım ne olur bizi bırakma ne olur. Çok pişmanız. <laughs> Erhan seni çok seviyorum hayatım. <laughs> Ne hallere geldim ya. Arkadaşlarıma dalga geçtim. Zenginliğin değerini bilemedim. Herkesi hor gördüm. Çok şımarık bir kız oldum. Ama şimdi ne hallerdeyim. Acınacak hallerdeyim. Bütün dalga geçtiğim insanlar şu an meslek sahibi. Bir de bana bak. Çok kötüyüm çok. Canım babam. Seni çok özlüyorum babacığım. Ne olur beni affet. O yattığın yerde huzurlu uyu canım babacığım. Artık işime geri dönmeliyim. İş dediysem işim de dilencilik. Okumadım etmedim, meslek sahibi olamadım. Sadece yapabildiğim şey karnımızı doyurmak ve dilenmek. Anneciğim, ne yapıyorsun anneciğim?
Ne yapayım kızım, ne yapayım? Oturuyorum. Buna yaşamak denilirse yaşıyorum işte. Babanın ölümünden 10 yıl geçti kızım. Ölümün üzerinden 10 yıl geçti. Hala onu unutamadım. Hala onu çok seviyorum. Hala onu çok özlüyorum. Sen ne yapıyorsun? İşe mi gidiyorsun?
Evet anneciğim, evet işe gidiyorum. Allah razı olsun. İnsanlar iyi para veriyorlar. Onların sayesinde en azından karnımız doyuyor. En azından şu evde yaşayıp gidiyoruz işte. Sen üzme kendini anneciğim. Hadi akşam görüşürüz. Ben çıkayım da geç kalmayayım, tamam mı? Hadi anneciğim hadi. Üzme kendini. Bunların hepsi düzelecek. Geçecek bunların hepsi. Hadi öpüyorum seni. Sürekli kadını kandırıyorum ya. Sürekli. Bir şeylerin değiştiği falan yok işte. Sadece kadını kandırıyorum. Nasıl değiştirebilirim ben bu hayatı? Nasıl? Nasıl bu hallere geldik? Nasıl düştük bu durumlara? Ah canım babacığım. Sen yaşasaydın belki bu şekilde olmazdı. Hayattayken senin değerini bilemedim. Canım babam. Seni çok seviyorum. Hep huzurlu uyu. Ah olamaz, bu da ne? Ah. Hayır olamaz. Anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Babamın yanına gidiyorum anneciğim. Seni çok seviyorum annem. Dikkat et kendine güzel annem.
Güzel kızım. Sen de mi beni yalnız bıraktın? Canım kızım. Baban gitti. Şimdi sen de mi gittin? İkinizi de çok seviyorum. Orada huzurlu uyuyun. Canım kızım. Babana da selam söyle. Güzel kızım benim. Bu hayatta sadece ikinizi çok sevdim. Keşke bu olanlar olmasaydı. Keşke bu hikayemiz daha güzel bitseydi. Canım kızım. Huzurlar içinde uyu. Mekanın cennet olsun. Güzel kızım. Prensesim benim. Annen seni çok seviyor. Unutma bunu, olur mu?